Kaza Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesi Evren Sanayi yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 63 AEC 859 plakalı yakıt tankeri aniden bastıran sağanak yağışın ardından sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak karşı şeritteki bir araca çarptı. Kazayı gören diğer sürücüler durumu hemen sağlık ve polis ekiplerine haber verdi.
Buyurun, gördüğünüz gibi.
Kaza nedeniyle trafikte aksamalar meydana geldi. Polis ekipleri kaza nedeniyle yolda geniş güvenlik önlemi aldı. Kazada şans eseri ölen veya yaralanan olmadı. Kazaya karışan araç daha sonra bulunduğu yerden kaldırılırken trafik normal seyrine döndü. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.
Bir çözüm bulunamadı bir türlü. Görüyorsunuz. Buyurun. Buyurun, gördüğünüz gibi.